Matematik Ajandası kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Polinomlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda polinomda bölmeye bakacağız. Burada işimize en çok yarayacak kısımlardan bir tanesi doğal sayılarda bölme kısmı arkadaşlar. Bakın px qx'e bölünmüş, bölüm bx kalan kx. Yani burada px'e bölünen polinomu, qx'e bölen polinomu, bx'e bölüm polinomu ve kx'e de kalan polinomu diyoruz. Nasıl ki doğal sayılarda bölmede bölünen sayı eşittir bölen çarpı bölüm artı kalandı. Burada da aynı durum geçerli. Yani px eşittir qx çarpı bx artı kx. Aynı zamanda kalanın derecesi bölenin derecesinden arkadaşlar küçük olmalı. Ve px yani bölünenin derecesi px'in derecesi qx'in derecesine eşit ya da büyük olmalı ki sonuç polinom çıkabilsin arkadaşlar. Ve aynı zamanda qx ile bx'in dereceleri birbirine eşit ise qx ile bx yani bölen polinomuyla bölüm polinomu yer değiştirebilir. Eğer kalanımız 0 ise px polinomu qx polinomuna tam bölünür deriz. Peki nasıl sorularla karşılaşırız ona bakalım. 2x küp artı 2x kare eksi x artı 4 polinomunun x artı 2 polinomuna bölümünden elde edilen bölüm polinomu ve kalan polinomunu bulunuz. 2x küp artı 2x kare eksi x artı 4'ü arkadaşlar x artı 2'ye böleceğiz. Bakın dereceleri ve katsayıları eşitleyeceğiz. En büyük derece ve katsayı 2x küp olduğu için bu ifadeyi 2x kare ile önce çarpıyorum. 2x kare ile çarptığımda 2x küp artı 2 kere 2 4x kare elde etmiş olurum. Daha sonra çıkarma işlemini yapacağım. Eksi eksi ve bunlar sadeleşti. 2x kare eksi 4x kareden eksi 2x kare geldi. Ve yukarıda diğer ifadeler eksi x artı 4. Şimdi de arkadaşlar eksi 2x kareyi elde etmek için eksi 2x ile çarpıyorum. Eksi 2x çarpı x eksi 2x kare eksi 2x çarpı 2 eksi 4x. Tekrar çıkarma işlemini yapacağız. Adım adım ilerliyoruz. Artı, artı. Tabii çıkarma işlemini yaparken burada eksi ile buradaki katsayıları çarpmış oluyorum. Ve şunlar sadeleşti. 4x eksi x, 3x artı 4'e ulaşmış olduk. Ve devam ettiğimizde arkadaşlar bu kez 3x elde edebilmek için 3 ile çarpıyorum. 3 çarpı x, 3x, 3 kere 2, 6 ve yine gerekli çıkarmayı yapalım. Eksi eksi topladığımda ise eksi 2 sonucuna ulaşmış olurum. Ve böylelikle bölüm polinomu bx'i 2x kare eksi 2x artı 3 olarak bulduk. Ve kx'i de arkadaşlar eksi 2 yani kalanı da eksi 2 olarak bulmuş olduk. Evet, bizden istediği de bölüm ve kalan polinomlarını bulmaktı ve bulduk. Nasıl adım adım ilerlediğimize burada dikkat edin arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. 3x küp eksi 2x artı 1 polinomunun X artı 1 polinomuna bölümünden elde edilen bölüm ve kalan polinomların toplamı kaçtır? Yine aynı işlemleri yapacağız. Normal bölme işlemi uygulayacağız. X artı 1'e bölüyoruz. 3x küp olduğu için burada 3x kare ile çarpıyorum. 3x kare çarpı x. 3x küp. 1 ile 3x kareyi çarptığımda 3x kare ve gerekli çıkarmayı yapalım yine arkadaşlar. Şunlar sadeleşti. Eksi 3x kare eksi 2x artı 1'e ulaştık. Devam ettiğimizde şimdi eksi 3x kare için eksi 3x ile çarpıyorum ifadeyi. Eksi 3x kare eksi 3x çarpı 1 eksi 3x ve çıkarmayı yapalım yine. Artı artı şunlar sadeleşti. 3x eksi 2x x artı 1. X artı 1'de de x artı 1 kaç kere var? 1 kere var. 1 kere x artı 1 x artı 1 ve kalan arkadaşlar eksiyle çarptık ve çıkardığımda 0, yani tam bölündüğünü söyleyebiliriz. Kalan eğer 0 ise tam bölünüyor deriz. Elde edilen bölüm polinomu 3x kare eksi 3x artı 1 ve kalan da 0 ve toplamda yine aynı sonucu vermiş olur bizlere. Devam edelim diğer sorularla. Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden elde edilen bölüm polinomu 2x kare artı 3 ve kalan polinomu ise 3'tür. Hemen şöyle bir görmeye çalışalım bunu. X eksi 1'e bölüyoruz. Bölüm polinomu arkadaşlar 2x kare artı 3 ve kalan polinomu da 3'müş. Evet, ne diyorduk? Bölünen sayı eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Burada da bölünen polinomu eşittir bölen polinomu çarpı bölüm polinomu artı kalan polinomu. Yani px eşittir x eksi 1 çarpı 2x kare artı 3 artı 3 arkadaşlar, yani kalan. Buradan gerekli düzenlemeleri yapalım. X ile çarptım. 2x küp artı 3x. Eksi 1 ile çarptım. Eksi 2x kare eksi 3 ve artı 3. 2x küp artı 3x eksi 2x kare eksi 3 ile artı 3 sadeleşti ve px polinomunu bulmuş olduk arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Px eşittir x küp artı 2x kare eksi x artı a polinomunun qx eşittir x kare artı x eksi 3 polinomuna bölümünden elde edilen bölüm ve kalan polinomu birbirlerine eşit olduğuna göre a kaçtır? Yine x küp artı 2x kare eksi x artı a'yı arkadaşlar x kare artı x eksi 3'e böleceğiz. Bu işlemi gerçekleştirirken x küplü ifade olduğu için bunu x ile çarpıyorum. X ile çarptığımda x küp artı x kare eksi 3x'e ulaşmış olurum. Ve gerekli çıkarmayı yapalım. Eksi eksi artı oldu. Şunlar sadeleşti. 2x kare eksi x kare x kare.
Artı 3x eksi x 2x artı a'ya ulaştık arkadaşlar. Ve devam ettiğimde bu defa x kare x kare yani artı 1 ile çarpacağım. 1 ile çarptığımda x kare artı x eksi 3'e ulaşmış olurum. Gerekli çıkarma işlemini yapalım. Eksi, eksi, artı. Şunlar sadeleşti. 2x'ten x çıktı x. Artı 3 artı a'ya ulaştık. Şimdi sorumuza baktığımızda elde edilen bölüm ve kalan polinomu birbirine eşitse bu ne demek? X artı 3 artı a x artı 1'e eşit demek. X'ler sadeleşti. 3'ü sağ tarafa gönderdim. A eşittir 1 eksi 3'ten a değerini arkadaşlar eksi 2 olarak bulmuş olduk. Polinomda bölmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.